Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bir sürü topumuz var. Zıplayan toplar. Bunları şimdi Melis atacak. İpek de buradaki kaplan yakalayacak.
Evet.
Öbür kabın içine atacak. Tamam mı İpek?
Tamam.
Böyle yakalıyorsun bak. Melis atacak. Attıkça sen böyle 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 topları yakalıyorsun, yakalıyorsun, yakalıyorsun. Burada yakalarsın. Yakaladıktan sonra içinden çıkartıp buradaki kabın içine atacaksın, tamam mı? Hızlı hızlı atacak ama hızlı hızlı atacak. Ondan sonra sen yapacaksın. Sen atacaksın, Melis tutacak, tamam mı? Şimdi başlıyoruz, evet.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş atmaya başlıyor.
İpek, atıyorum bak. Dikkatli ol, atıyorum, yakala. Yakala, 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 yakala.
Evet, evet, çok güzel.
Hadi İpek, hadi tut.
Hayır ama yakaladıkça içine at bence.
Evet, öyle mi oldu?
Öyle yapalım. Baştan alalım onları, tekrardan başlayalım.
Evet, başla.
Tekrardan başlıyoruz. Melis atıyor.
Evet, şimdi yine atıyorum. İpek, attım. Hala. Hadi, tut, tut, tut. Hadi. Hadi tut, tut. At çabuk, at çabuk. Hadi, hadi tut. Tamam, bir şey olmaz.
Kaplan, kaplan yapacaksın. Kaplan. Kaplan ya elinden değil, kaplan.
Kapat onu. Kapat üstüne. Hadi.
Aa, çok hızlı.
Hadi tut. At çabuk, at çabuk.
İşte yakaladın, aferin.
Evet, yapıyorsun. Evet, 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 evet.
Yakala, kapat, al. Heh.
At, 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 at.
Aa, ya çok hızlı.
İşte bak attın ama hepsinin içine.
Kapla İpek, kapla.
Kapla, <laughs> kapla, İpek, kapla.
<laughs> İpek elinle değil.
Kapla, kapla, kapla. Tamam, dinlenelim biraz, dinlenelim. Güzel mi oluyor İpek? Çok zevkli oyun değil mi?
Çok hızlı.
Çok hızlı ama oyun zevki burada.
İpek bak, hemen alacaksın, kapatacaksın, eline atacaksın.
Ellerinden gözlerini aynı anda kullanıp hızlı bir şekilde hareket edip onları kutuya atmak önemli.
Evet. İşte ne yapalım?
Şimdi sıra İpek'te. İpek atıyor, Melis tutuyor. İpek atıyor, Melis tutuyor. Evet, İpek atıyor, Melis tutuyor. Çok güzel. Evet. Evet, sen normal düzenli bir şekilde atıyorsun beklemeden İpek.
Ya İpek çok hızlı yetişemiyorum.
Evet, evet.
Aa, eliyle atıyor.
At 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 at.
Eliyle attı.
Hadi.
Eliyle.
Ya çabuk çabuk çabuk.
Tamam, sen hızlan, boş ver. Kaçan topları boş ver, toplarız.
Hadi. Ya of, çıkıyor.
Daha çok topumuz var, çok. <laughs>
Ya kaçıyor.
Yakaladım.
No.
Oo, tam içine attı.
Oh.
Tesadüfen içine denk geldi. Hadi.
Kaçıyor.
Baba. Ah. Ah.
Havadan değil, havadan değil, yerden İpek.
Ya İpek olmuyor ya.
Yerden.
Tamam yavaşladım.
Yerden, yerden, yerden her taraf top oldu.
Yedi.
Topları sonra toplayacağız.
Baba her yer top ya.
Evet, geliyor.
Daha çok var.
Yerden babacığım, yerden.
Ah.
Yerden.
Ya.
Ah.
Aa, çok zor.
Haydi, hadi, hadi. Şimdi bütün topları onun içine boşalt.
Tamam. <laughs> Olsun.
Toplayalım hepsini.
Yardım edeyim.
Sen de yardım et İpek.
Oo.
Şimdi sen tutacaksın İpek.
Şimdi İpek'te.
Oo, hızlı.
Evet.
Bayağı hızlı.
Tamam. Kabımızı da alalım. Bunun içine atıyorsun.
Ne?
Ondan yakalıyorsun. Başlıyoruz. Hazır mısın İpek?
İpek. Hazır mısın?
Hazır mısın İpek? Elinden tutmak yok deminki gibi, tamam mı?
Evet.
Şimdi Melis hızlı şekilde atmaya başlıyor.
Atıyoruz.
Evet, at bakalım.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki, üç.
Kapat. Elinde değil, elinde değil.
Bir kere yaptım sadece.
Elinden, evet tamam, at onları.
Koy, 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 koy. Evet, evet, çok iyi. Evet. Kapat çabuk, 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 evet, çabuk. Hadi. Tamam.
Boş ver.
Bir şey olmaz. Tamam, hadi.
Bir tane kaçarsa önemli değil.
Hadi. Kaçsın, bir şey olmaz. Hadi. Hadi. Hazır. İpek çok iyisin. Çabuk.
Yakaladım. Oh!
Olsun olsun, kaçsın, kaçsın.
Yakalayabiliyorsun.
Hadi çabuk, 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 çabuk.
Ay elime.
Çabuk, çabuk.
Ay. Ay.
<laughs> Tamam, tamam, neyse. At, at. Hadi.
Ay.
Hadi.
Ya.
Onlar sayılma, onları atma.
Ya. Ay.
Olsun. Evet, ikisini at. Çabuk at. Hadi. Evet. Evet, evet, evet.
Ah.
Hadi çok iyi. İpek hepsini tutuyorsun.
İyi gidiyorsun.
Üçünü al, çabuk, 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 çabuk.
<laughs> Topla topla topla.
Ya.
Çabuk, çabuk. Hadi. Olsun, kaçsın, kaçsın, kaçsın.
Çok güzel, çok zevkli.
Evet, çok güzel. Hadi İpek. Evet. Hepsini koy, hepsini koy.
Tekrar.
<laughs>
Hayır, yarı yoldakileri yapma. Melis sen de hızlı at.
Evet, onları yapma. Tamam ama zor da.
Yarı yoldakileri tutmak zorunda değilsin. Önüne gelenleri İpek.
Evet İpek. Kaçsın, bir şey olmaz. Atıyorum. Evet.
Önüne gelenleri, tamam.
İpek az kaldı.
Az kaldı İpek. Bravo sana. Bitmek üzere.
Hadi İpek. Hadi çok iyisin. Evet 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 çok iyi çok iyi çok iyi.
Başladı, bitiyor. Artık çok az kaldı.
Evet.
Bitti mi?
Evet bitti, sayalım hadi.
Hadi sayalım kaç tane tuttu.
İpek ne yaptın?
Oo, hadi sayalım, oraya atalım. Kaç tane? Şuraya bakın ya. O kadar çok ki saymaya bile gerek yok bence. iki, üç, dört, beş, of of of, hızlı hızlı altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İpek ne yaptın sen?
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, on altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı tane. Woo! Bütün hepsini toplamışsın neredeyse. Baksana sadece dışarıda azıcık kalmış sana.
Evet, baba, Almış, atmış.
Aferin İpek. Çok güzeldi ya. Çok zevkliydi. Harika.